Harissa sos için malzemeler: 4 adet kapya biber, 80 gram domates salçası, 8 adet kuru çili biberi, 30 ml limon suyu, kimyon, 50 ml zeytinyağı, 15 gram sarımsak. Kapya biberler 180 derecelik fırında 15 dakika közlemeye bırakıldı. Biberler yumuşadı ancak dış kabuğunda renk değişimi görünmediği için ızgara tavasında 10 dakika kadar közlendi. Dış kabuktaki renk değişimi lezzeti artırmak için önemli bir aşamaydı. Bu aşamada biberlerin kabuklarında görülen değişim yüksek miktarda ısıya maruz kalan dış kısmın glikasyon reaksiyonunun sebebi olarak belirlendi. Glikasyon. İleri glikasyon ürünleri protein veya yağ kan dolaşımında şekerle birleştiğinde oluşan zararlı bileşiklerdir. Bu işleme glikasyon denir. Izgara, kızartma veya mangalda olduğu gibi yüksek sıcaklıklara maruz kalan yiyecekler bu bileşikler bakımından çok yüksek içeriğe sahip olma eğilimindedirler. Kuru çili biberlerini yumuşatmak için sıcak suda beklettik. Bu durum acı aromasının daha yoğunlaşmasını sağladı. Rehidrasyon, kuru içeriklerin nemi etrafında toplaması ya da emmesidir. Rehidrasyon kısaca kurutulmuş ürünlere tekrar su kazandırma işlemidir. Közlenen biberler soyuldu ve ince ince kıyıldı. Sarımsaklar ezildi. Tarifte salça çiğ kullanılıyordu. Çiğ tat oluşmaması için salça az yağ ile kavruldu. Aynı şekilde baharatlar da ilave edilerek az yağ ile kavruldu. Soğutulan malzemeler birleştirildi. Lezzet testinde asitliğinin fazla olduğu gözlendi. Bu nedenle bir miktar esmer şeker eklendi.
Analiz. Kimyon tadı biraz baskın olmuştu ancak rahatsız edecek kadar değildi. Bunun önüne geçilebilmek için biber miktarı yaklaşık 100 gram daha arttırıldı. Acı biberlerin miktarı azaltılabilirdi. İlk adımda çok asidik bir lezzet vardı. Bu esmer şeker ekleyerek çözümlendi. Ranch sos için malzemeler: 8 gram hardal, 6 gram üzüm sirkesi, 12 gram limon suyu, 1 yumurta sarısı, 100 ml zeytinyağı, 200 ml ayçiçek yağı, 10 gram maydanoz, 10 gram frenk soğanı, 15 gram arpacık soğan, 8 gram sarımsak, 80 gram süzme yoğurt, 30 gram ricotta, 5 gram Worcestershire sos. Sosun yapımına mayonezi çırpılarak başlandı. Mayonez tenceresine yumurta, limon suyu, sirke ve hardal eklendi. Yavaş yavaş yağ ilave edilmeye başlandı. Bir kişi devamlı karıştırırken diğeri de yağ eklemesi yaptı. Burada dikkat edilmesi gereken iki önemli nokta mevcuttu. Bunlardan ilki yumurtanın devamlı tek yöne doğru karıştırılmasıydı. Bunun nedeni koagülasyonu kolaylaştırmaktı. İkincisi ise yağın az miktarda sürekli eklenmesiydi. Bunun da nedeni protein ve yağın birbiri içerisinde daha hızlı karışmasıydı. Koagülasyon, denatüre proteinlerin rastgele kümeleşmesidir. Emülsiyon. Mutfak sanatlarında emülsiyon, yağ, sirke gibi karıştırılmayacak iki sıvının karışımıdır. Kalıcı, geçici ve yarı kalıcı olmak üzere üç şekilde de görülebilir. Burada yaptığımız karışım kalıcı emülsiyona örnek olarak verilebilir. Hazırlanan mayonez soğumaya +4 derece dolaba koyuldu. Sıcakta beklerse yumurta proteinlerinde oksitlenme gerçekleştirilebilir. Sonrasında sarımsak ve soğan soyulup ince ince kıyıldı. Frenk soğanı ve maydanoz doğrandı. Soğuyan mayonezin 3/4'lük kısmı kullanıldı. Bir kısmı ayrıldı. Bunun nedeni ise elimizdeki süzme yoğurt ve ricotta miktarının az olmasıydı. Mayonez içerisine öncelikle yoğurt ve ricotta ilave edildi. Sonrasında soğan, sarımsak, yeşillikler ve baharat eklendi. Worcestershire sos eklememeyi düşünmüştük ancak lezzet eksiği olduğu fark edildi ve o eksik sosla kapatıldı. Hazır olan sos servis saatine kadar soğutulmaya alındı.
Analiz. Mayonezi çırparken herhangi bir sorun ile karşılaşmadık. Mayonezin içerisine zeytinyağı ilave ettiğimiz için yoğun bir zeytinyağı aroması vardı. Sarımsak, yeşillik ve baharatların oranı yeterliydi. Shrimp tempura. Malzemeler: 3 adet karides, 200 ml ayçiçek yağı, 200 ml zeytinyağı, 3 yumurta, 300 ml su, 250 gram un, mısır nişastası. Birinci adım. Karidesin ayıklanması ile işe başlandı. Karidesler öncelikle kafaları koparıldı. Sonrasında kabukları ayıklandı. Sırtına çizik atılıp kahverengi damar çıkarıldı. Kızartma harcı için un, yumurta ve su çırpıldı ve bir pane hazırlandı. Karidesler önce nişasta ardından yumurtalı karışıma bulandı. 177 dereceye getirilen yağın içerisinde kızartıldı. Karides için dip sos. 100 ml soya sosu, 20 ml beyaz sirke, 2 diş sarımsak, 2 dal frenk soğanı, 10 gram toz zencefil, 4 gram hardal, 40 gram şeker. Tüm malzemeler karıştırıldı ve servis edildi. Analiz. Karidesin dış katmanının lezzeti arttırıldı. Soda kullanılması dış katmanı daha çıtır hale getirebilirdi. Ekstra yapılan dip sos karides ile uyumluydu. Hamburger ekmeği için 150 ml su, 50 ml süt, 30 gram toz şeker, 5 gram kuru maya, 5 gram tuz, 1 yumurta, 400 gram un, 40 gram tereyağı, 1 yumurta sarısı, 10 gram su, susam. Hamburger ekmeği ile işe başlandı. İlk olarak hamurun sıvısı hazırlandı ve malzemeler bir kapta birleştirildi. Yeast proofing. Mayanın gelişmesi için hamurla birleşmeden önce ılık suda çözülmesidir. Bu durum hamura katıldıktan sonra daha hızlı aktive olmasına yardımcı olur. Un miksere alındı ve hamurun sıvısı eklendi. Düşük devir ile hamur yoğrulmaya başlandı ve malzeme toplanınca devir bir seviyeye yükseltildi. Yaklaşık 5 dakika mikserle yoğruldu. Otoliz hamur işlerinde un ve suyu karıştırarak başka bir şey ilave etmeden önceki dinlenme süresine denir. Mikserde yoğrulan hamur tezgaha alınıp 5 dakika daha yoğruldu.
Ardından 1 saat mayalanmaya bırakıldı. Fermantasyon. Kısaca mayanın şekerle aktive olması, karbondioksite ve alkole dönüştürmesidir. 1 saat mayalanan hamur 44 gramlık bezelere ayrıldı. Bezelenen hamur da 20 dakika tepside mayalandırıldı. Hamur içerisine tereyağı eklemeyi unuttuğumuz için ve sonradan eklemek hamurun havasını azaltacağı için %50'lik bir riske girerek bazı bezelerin içerisine tekrardan yoğurarak tereyağı eklendi. Tereyağı yumuşaklık ve lezzet katkısı için önemli bir unsurdu. Pişmeden önce son olarak yumurta sarısı ve su karıştırılarak ekmeklerin üzerine egg wash uygulandı. Yumurta sarısının yoğun rengini dengelemek için Maillard reaksiyonunu hafifletmek için su eklendi. Fırında ilk olarak 180 derecede 8 dakika pişirildi ve tepsi ters çevrilerek 8 dakika daha diğer yüzü pişirildi. Ekmeklerin havalanması ve bağ dokularının daha rahat gözlenebilmesi için 15 dakika soğutuldu. Mantarlı mini burger. Mantar köftesi için 850 gram kültür mantarı, 90 ml zeytinyağı, 170 gram arpacık soğanı, 15 gram sarımsak, 100 ml şarap sirkesi, 6 gram maydanoz, 6 gram frenk soğanı, 50 gram toz parmesan, 20 gram gravyer, 80 gram galeta unu, 2 yumurta, tuz, karabiber, kekik. Hamburger köftesi için ilk olarak mantarlar soyuldu. Mantar yıkandıktan sonra kaygan bir dokuya sahip olduğu için yıkamak yerine soyma işlemi tercih edildi. Daha sonra mutfak robotundan geçirildi. Tarifte çok ince kıyılması gerektiği yazıyordu. Daha hızlı bir sonuç için mutfak robotu kullanıldı. Mantarlar çekilirken suyunu salmamasına ve çok parçalanmamasına dikkat edildi. Zeytinyağı eklenen tavaya fine brunoise doğranmış soğanlar eklendi ve 5 dakika sotelendi. Ezilen sarımsak da tavaya eklenip 1 dakika daha sotelendi. Mantarlar ve baharatlar tavaya eklendi. Yaklaşık 5 dakika sonra suyunu salmaya başladı. Suyunu tamamen çekene kadar kısık ateşte pişirildi. Toplamda 15 dakika pişirildi. Soğuyan mantar harcına zeytinyağı, yumurta, galeta unu, frenk soğanı, maydanoz eklendi ve 15 dakika dinlendirildi. Bu işlem galeta ununun karışım içindeki nemi çekip karışımın daha kıvamlı olmasını sağladı. Yumurtanın tutucu özelliği sayesinde de köfteler dağılmadan şekillendirildi.
Dinlenen köfte harcına şekil verildi. Görüntü olarak ızgara şekli verebilmek için ızgara tavasında pişirildi. Ancak yapıştığı için krep tavasında pişirilmeye karar verildi. İçi daha güzel pişti. Arkalı önlü toplamda 5 dakikada pişmiş oldu. Karamelize soğan için 30 ml ayçiçek yağı, 150 gram soğan, 10 ml balzamik sirke. Karamelize soğan için soğanlar jülyen şeklinde doğrandı. Orta ateşte sık karıştırarak koyu kahverengiye ulaşana kadar pişirildi. Karamelizasyon, gıdalardaki şeker içeren kimyasal bir reaksiyondur. Gıdalardaki şekerin ısı ile esmerleşmesi olarak tanımlanabilir. Pişirilmesi yaklaşık 45 dakika sürdü. 25. dakikada balzamik sirke eklendi. Dördüncü adım birleştirme. Hazırlanan hamburger ekmeklerinin içerisine hazırlanan ranch sos sürüldü. Üzerine de domates, karamelize soğan eklendi ve hamburger ekmeği kapatıldı. Geniş bir tabakta soslarla birlikte servis edildi. Analiz. Karamelize soğan daha az pişirilebilirdi ancak lezzeti rahatsız etmedi. Hamburger köftesine biraz daha aroma katılabilirdi. Köfteler pişerken ızgara tavasına yapıştığı ve içi çiğ kaldığı için krep tavasında kızartıldı.